AKP'li vekilden istismar yanıtı. 6 yaşındaki çocuğun tarikat müridiyle evlendirilmesine ilişkin konuşan AKP Kayseri Milletvekili Hülya Nergis Atçı, "Hayır 6 yaşındaki çocuğu da kimse başına bela almaz yani," dedi. AKP Kayseri Milletvekili Hülya Nergis Atçı, TV1 Kayseri isimli YouTube kanalında yayınlanan programa konuk oldu. Programda sunucu İsmail Şahin, Atçı'ya, İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in, kızı HG'yi 6 yaşında imam nikahı ile evlendirmesi ve çocuğun yıllarca sistematik şekilde istismara maruz bırakılması olayı ile ilgili soru yöneltti. Şahin, olayı 28 Şubat süreciyle ilişkilendirerek, bu iş gerçekten var mı, yok mu? Elbette yargı ortaya çıkartacak ama bir taraftan da bu ülke 28 Şubat sürecini yaşadı. Aczimendiler diye bir grup ortaya çıktı. Müslüm Gündüz, Fadime Şahin, Ali Kalkancı gibi figüranlar ortaya çıktı. 6 yaşındaki evliliği duyunca ben, direkt aklıma bu oyunlar geldi. Elbette ki siz AK Parti milletvekili olarak hukukçu kimliğiniz ve bir anne olarak böyle bir evliliğin olabileceğine inanıyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti yasası bunlara izin vermiyor zaten ama ne oluyor, siz bu olayı nasıl yorumluyorsunuz, diye sordu. Kimse başına bela almaz. AKP Kayseri Milletvekili Hülya Nergis Atçı ise, bence hiçbir anne baba 6 yaşındaki çocuğunu evlendirmez. Böyle bir, hayır 6 yaşındaki çocuğu da kimse başına bela almaz yani. Eğer bozuk bir fıtrat yoksa, burada bir hastalık yoksa, normal koşullarda bir anne baba evlendirmeyi geç, çocuğunu hiç kimseye emanet etmez. Başka bir ailede 6 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşındaki bir çocuğu başına bela çünkü. Çocuk yani. Böyle bir şey olmamalı. Böyle bir şeyi insanın aklı almıyor. Böyle bir şey olmuş mu, olmamış mı? Bu konuda yargı mutlaka bu işi takip ediyor. Devletin kurumları olayı sahiplenmiş bir şekilde çalışıyor. Dolayısıyla bu çok dar kapsamlı bir şeydir yani. Bir kişidir, iki kişidir, beş kişidir. Böyle bir şeyi bu topluma mal etmek veya belli bir kesime mal etmenin de çok ciddi bir haksızlık olacağını düşünüyorum. İnsan doğasının ve hafsalasının almayacağı bir şey. Dehşet verici bir şey. Böyle bir şey yapıldıysa mutlaka yapanlar cezasını çekmeli. Her iki taraf da çekmeli ve asla böyle bir şeye de müsaade edilmemeli, diye konuştu. Diğer yandan CHP'li Çetin Arık'tan, AKP'li Atçı'nın, tarikatta cinsel istismar açıklamasına tepki gösterdi. CHP Milletvekili Çetin Arık, AKP Milletvekili Hülya Nergis Atçı'nın, tarikatta cinsel istismar skandalına ilişkin, 6 yaşındaki çocuğu da kimse başına bela almaz şeklindeki açıklamasına, nasıl olur da bir milletvekili tarikat üyesini koruma adına 6 yaşındaki çocuğu baş belası olarak görür diyerek tepki gösterdi. CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık, bir günün gündeme getirdiği, tarikatta cinsel istismar skandalına ilişkin AKP Kayseri Milletvekili Hülya Nergis Atçı'nın yerel bir televizyon kanalında yaptığı açıklamalara tepki gösterdi. Arık, AKP'li Atçı'nın sanık itiraflarına rağmen 6 yaşındaki bir çocuğun istismarını görmezden geldiğini belirterek, bu nasıl vicdan, ahlak ve Allah korkusu ifadelerini kullandı.
Nergis Atçı'nın sözlerine tepki gösteren CHP'li Arık şunları söyledi. En az olayın kendisi kadar utanç verici. Hülya Nergis'in açıklamalarını görünce aynı ilin milletvekili olmaktan utandım. Nasıl olur da bir anne, bir kadın, bir hukukçu, bir milletvekili sanıkların itiraflarına rağmen 6 yaşındaki bir çocuğun istismarını görmezden gelebilir? Hülya Nergis'in açıklamaları en az olayın kendisi kadar utanç verici. Nasıl olur da bir anne, milletvekili tarikat üyesini koruma adına 6 yaşındaki çocuğu baş belası olarak görür? Bu nasıl vicdan, ahlak ve Allah korkusu? Az kaldı Rabbim bu zihniyetten bizi kurtaracak.